Vampirler ve kurt adamlar. Vampirler ve kurt adamlar, yüzyıllardır efsanelere, kitaplara ve filmlere konu olmuş, insanların en büyük korkularından ve hayranlıklarından biri haline gelmiştir. Gerçek hayatta ise bu yaratıkların varlığına dair bilimsel bir kanıt bulunmamaktadır. Ancak vampir mitleri büyük ihtimalle porfiri gibi güneş ışığına duyarlılık yaratan hastalıklardan veya tarih boyunca görülen kana susamış seri katillerden türemiştir. Kurt adam efsaneleri ise kuduz gibi hastalıklarla veya aşırı kıllanma sendromu olan hipertrikoz ile ilişkilendirilmiştir. Orta Çağ'da bu varlıklara inanç o kadar güçlüydü ki, vampir olduğu düşünülen cesetler kazık çakılarak mezarlardan çıkarılıyordu. Günümüzde de kendini vampir veya kurt adam olarak tanımlayan bazı topluluklar bulunuyor. Gerçek olmasalar bile bu efsaneler insanların korkularını, doğaya karşı güçsüzlüklerini ve bilinmeyene olan hayranlıklarını yansıtmaya devam ediyor.